Merhaba, selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir ürün incelemesiyle daha beraberiz. Bu videoda incelemeye çalışacağımız ürün Bosch'un elektrikli el aletlerinden yeşil seri, yani amatör serisinde en çok satan dekupaj testere modeli olan pst 650 modelini incelemeye çalışacağız. Bu ürünü satın almadan önce Einhell ve Mac gibi markaların ürünlerini, dekupaj testerelerini araştırırken bu Bosch'un pst 650 modelinin kampanyalı olarak satıldığını gördüm ve fiyat olarak diğer bahsettiğim markalara oldukça yakındı. Her ne kadar amatör seride yer almış olsa da diğer bahsettiğim markalara güç ve performans olarak yakın bir ürün. Arada çok fazla fiyat farkı olmadığından dolayı da bu şekilde Bosch tercih etmiş oldum ürünü. Ve bu ürünü tercih etmemdeki bir diğer sebep, görmüş olduğunuz gibi ürün plastik taşıma çantasında geliyor. Ben bu tür ürünleri alırken genelde taşıma çantası olanları tercih etmeye çalışıyorum. Benim gibi çalışma alanı dar olan kullanıcılar için taşıma çantasının olması bir artı, saklama konusunda kolaylık sağlıyor. Ürünün kısaca teknik özelliklerine değinmemiz gerekirse, üzerinde de yazdığı gibi 500 wattlık bir motor gücüne sahip. Bunun yanında dakikada 3100 vuruş sayısına sahip. Kesim ölçüleri olarak da ahşapta 65 mm, metalde 10 mm ve çelikte de 4 mm'lik kesim aralıklarına sahip. Bu teknik özelliklerinin dışında ürün kesim yaptığınız noktaya hava üfleme özelliğine de sahip. Ve son olarak tabii ki dekupaj testerelerde neredeyse standart hale gelen aletsiz, yani herhangi bir alyan ya da tornavida kullanmadan kolay bir şekilde uç değiştirme özelliği de bu üründe mevcut. Ürünün kutu içeriği olarak bize tabii her zaman olduğu gibi kullanım kılavuzu ve çeşitli broşürleri karşılıyor. Burada bir adet yedek ucumuz var. Bu da yine Bosch marka T144D modeli standart bir ahşap kesme ucu. Ve son olarak ürünün kendisi. Ürüne biraz daha yakından bakacak olursak şu sap tutamak kısmı yumuşak bir yapıya sahip. Bu da uzun kullanımlarda elinizi daha az yoracaktır. Bunun dışında az önce bahsettiğim gibi burada hızlı uç değiştirme mekanizmasını görüyorsunuz. Şu şekilde SDS uçlar gibi şöyle bastırarak kolay bir şekilde ucu söküp takabiliyorsunuz. Ve yine bir diğer özelliği bu hava üfleme ayarı.
Burada sıfıra aldığınızda herhangi bir üfleme olmazken şu şekilde üfleme konumunu aldığınızda kesim yaptığınız noktaya doğru şu kısımdan bir hava üflemesi oluyor. Bu da çalışırken sizin o alanınızın daha temiz tutulmasını sağlıyor. Güzel bir özellik diye düşünüyorum. Aynı zamanda arka tarafında yine elektrikli süpürge bağlantısı da mevcut. Ürünün kablo uzunluğu da 2 metrenin biraz üzerinde. Bu da yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ürünün fişini takalım, bir de sesini duyalım. Ardından da birkaç deneme yaparız. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi birkaç deneme de yaptık. Ürün güç olarak oldukça yeterli. Özellikle benim gibi amatör kullanıcılar için rahat rahat işinizi görür. Kesim olarak da gayet temiz kesim yapıyor. Tabi burada şunun altını çizmek istiyorum. Kullandığımız bıçak yeni. Bunun da büyük bir artısı var. Temiz bir kesim yapma konusunda. Ürün almayı düşünenlere tavsiye edebilirim. Bana göre pişman etmeyecek ve her türlü işinizi görecek bir makine. Bosch PST 650 dekupaj testere incelememiz bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.